Kanalımızdan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Taha.
Ben Mehmet Ali.
Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte kafayı suya sokma challenge yapacağız. İsterseniz videoya geçelim. Videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. İsterseniz kişilik testi videomuzun sorularına geçebiliriz.
Kim daha zeki?
Ben daha zekiyim.
Kim da-
Ne yapıyorum? Soru.
Kim daha yaramaz?
Tabii ki de o. Bu soru mu gerçekten?
Kim daha telefon kolik?
Tabii.
Tabii ki.
Oyunlara çok oyunlar çok.
Tabii ki.
Kim daha evkolik?
Tabii o.
Ya bu sorular Mehmet Ali için hazırlanmıştı.
Bu sorular bana giriyor ama. Sıradaki soruyu
Kim daha çok alışveriş yapar?
ben yaparım hepsinin sonunda.
Tabii.
Kıyafetlerime özen veriyorum. Evet, sıradaki gelsin. Başka yok. Kapat o zaman. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bu bizim YouTube alanındaki ilk adımımız oldu. Sizler bize abone olarak videolarımızı beğenerek destek olabilirsiniz. Ee, şimdi bu video hakkında arkadaşlarımın yorumunu almak istiyorum. İlayda, sen bu video hakkında yorumunu alabilir miyim?
Video hakkında videomuz ilk olduğundan dolayı e, kısa oldu. Kısa olduğundan <laughs> dolayı da birazcık e, iyi oldu aslında. Kısa oldu ama gerçekten e, videolarımızın devamını getirmeyi planlıyoruz. Bizi beğen, beğenip abone olursanız videolarımızın da e, devamı gelecektir.
Evet Mehmet Ali, senin yorumunu alayım.
Evet, İlayda'ya tamamen katılıyorum. Ama yalnız bu video çok güzel oldu. Eğlenceli oldu.
Biz eğlendik. İnşallah siz de eğlenmişsinizdir telefon başında ya da kullandığınız bir cihaz başında. Ee, biz bunu şeye veriyoruz, tecrübesizliğimize veriyoruz.
Evet, ilk videomuza veriyoruz.
Ee, şimdi bizim sloganımız var. İsterseniz onunla başlayalım.
Maske.
Mesafe unutmayalım.
Temizlik.
Şimdi herkes kendine iyi baksın. Bir, bir dahaki videoda görüşmek üzere.